Gece saat dört sularıydı. Biz uyuyorduk tabii. Ee, birden sarsıntıyla uyandım. Uyanınca kendimizi dışarı atmaya çalıştık. Ee, çocukları almaya, diğer odalarda almaya çalıştık ve bir şekilde çıkmayı başardık. Evimiz çökmeden çıkmayı başardık. Ondan sonra bir metre karın içinde dışarıya çıktık. Ayakkabısız, üstsüz, donmaya başlayınca mecburen tekrar içeriye girmek zorunda kaldık. Acil ihtiyaçlarımızı öğün öğün almaya başladık. Ateş yakıp ısınmaya çalıştık. Üç gün boyunca yollarımız tipi halinde kar yağdı ve yollarımız kapalıydı. Hiçbir yardım ulaşmadı. Kendi imkanlarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık, yaşamaya çalıştık. Tüm bağlantımız, dış dünyayla bütün bağlantımız kesildi. Daha sonra Bayat Kaymakamı bize ulaştı. Bize burada ağırlayabileceklerini söyledi. Misafir edeceklerini söyledi. Araç göndereceklerini söyledi. Biz de bunun üzerine mahallemizdeki kadın çocukları toplayıp geldik buraya. Burada çok güzel bir karşılama karşıladı. Sıcak bir karşılama oldu. İğneden ipliğe her türlü ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Bize özel ev tahsis ettiler. Burada ihtiyaçlarımızı karşılayacak banyomuzu, çamaşır makinemiz, çayımız, tüpümüz, yemeğimiz, her şeyimiz geldi. Isıtıcılarımız geldi. Çok güzel bir e, mekan olmuş. Allah razı olsun hepsinde, belediye başkanımızda, kaymakamımızda. Orada e, binaların bazıları yıkıldı. Kalan binaların çoğu da oturulmayacak halde. Yani oturulacak bina kaldığını sanmıyorum.
Köy için.
Evet, köyde oturulacak e, bina kalmadı. Hepsi hasarlı, ağır hasarlı veya çöktü. Orada yaşam şartları çok zor. Bir metrede fazla kar var. Ee, çadırlarda ısınmaya çalışıyorlar. Eksi on beş dereceyi görüyor soğuk şu anda. Ee, çadırlarda sabaha kadar soba yakmamıza rağmen ısınamıyoruz. İskilip e, Belediyesi'ne geldik. Öğretmen evinde ağırlandık. Ondan sonra Ali Sülük Bey belediye başkanımız bizi karşıladı. Bizi çok güzel bir şekilde ağırladı. Akşam yemeğimizi de verdi. Ondan sonra belediyeye ait bir konakta konağı bize tahsis etti. Burada bütün her türlü e, ihtiyacı olan her şeyi bize tahsis etmiş. Biz hiçbir sıkıntı yaşamadan
Şimdi ben ya kalktım. Bir baktım ben sallanıyorum bir yas- yatakta. Ondan sonra baktım abim gibi kaçıyor. Ben de korktum, ne yapacağım bilmediğim için kaçmadım, oturdum. Deprem durana kadar bekledim. Deprem durduktan sonra hızlı adımlarla kaçtım. Ondan sonra dışarı çıktık. Ateş yaktı. Ateş yaktıktan sonra dedemin arabasını çıkarttık, arabaya bindik. Akşama kadar arabada durduk. Sonra bir kendi imkan, imkanlarımızla bir çadır kurduk. Ondan sonra yavaş yavaş yardımlar gelmeye başladı.
Ee, Şimdi abi e, biz yatıyorduk. Dedik e, e, kardeşim dedi, dedim bakıyorum, dedim kesin kardeşim masaya ayağına vuruyor. Sonra hızlandı. Ba- an- babamla annem sobayın e, borusunda tuttu, olmuyor. Çıktık dışarıya. Bekledik. E, bizim balkonda ateş yaktık. E, İşte deprem oldu mu kaçıyor, geliyor. Sonra arabaya geçtik. Sonra kendi imkanlarımızla gittik, ekmek, e, ekmek yaptık. Yedik, sonra çadırlar geldi. Bir dört beş gün çadırla çadırda kaldık. Sonra AFAD bize çadır gönderdi. Er, erzak gönderdi. E, işte yaşıyor.
Ben e, şey annem gibi kalkmıştı, sobayı tutuyordu. Ben de e, kanepede yatıyorum. A- ayağa kalktım, geri kanepeye düştüm. Zorla çıktı. Sonra e, gittik dışarıya. Herkes dışarıdaydı. Sonra e, biraz zaman geçti. Çadır kurduk. Ay işte soba yaktık. E, ateş yaktık. Sonra orada ateş yaktık. Sonra e, ekmek yaptılar. Öğlen arası sonra şey ikinci deprem oldu. İkinci deprem olduğunda biz çok korkmuştuk. O zaman çok kötüydü. E, o zaman gittiler akşama doğru çadır kurdular babamgil. Orada herkes oraya toplandı. Orada şey yaptık.
Sonra babam deprem olunca babam kucağına aldı beni. Gittik üstümüzü giyindik. Sonra şey dışarıya çıkmıştık zaten.
Annem baba, annem fırlattı kanın içine geldim. Sonra deprem oldu, kaçtık. Da ateş yaktık sabah.
Konuşmak istemiyorsa konuşmuyor.
Abanın içinde kaldık.
Pek üstleri başları bir şey değil diye fotoğraf vermek istemiyorlar.
Abanın içinde yemek yedik. Annem bize çay yaptı. İşte orada da
Yani, yani konuşmak sıkıntı yok.
Ye, şey, yeni otur, yeni eve gittik.
Yani çadır.
Çadır, şey, çadır yaptık orada. Orada şey, çadır yapmıştık. Yeni ev ya, çadır da geldi. Orada babam vardı, biz vardık. Orada kaçıyorduk. Sonra dışarı gelmişti.